Konuşurken hiç eşinizin sizi dinlemediğini hissettiğiniz oldu mu? Gözleri size bakıyor ama zihni başka bir yerde gibi. Ya da gözleri bir telefon ekranında, bir televizyon ekranında ya da bir bilgisayar ekranında ama sizi dinlediğini söylüyor. Bu durum biliyorum çoğu insana tanıdık geliyor. Ama bunun bir çözümü var. Çözümden adım adım bahsedeceğiz ama çözüme geçmeden önce bunun temelindeki sebep ne olabilir? Yani iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına nasıl batırmalıyız? Biraz da bundan söz etmek istiyorum. Genelde burada duygular devreye girebiliyor. Örneğin daha önce çözülmemiş bir konu vardır. Bunu çözmek istiyorsunuzdur ama karşınızdaki insan bunun için müsait bir durumda değildir. Yani müsaitlik yalnızca karşınızdaki insanın vaktinin olması anlamına gelmiyor burada. Psikolojik olarak da ona hazır olması gerekiyor. Ve siz o meseleyi o an çözmek istiyorsunuzdur. Bu defalarca yaşanmıştır. Karşı tarafta artık bir alışılmışlık söz konusu olabiliyor. Yani anlatacağını anlatsın, ben de tamam diyeyim, sorun çözülsün. Genelde bunu yapan taraf savunmaya geçen taraftır. Yani artık tartışmak istemiyordur. Tartışmak istemediği için de kendisini kapatıyordur. Yani karşısındaki insanın iletişim kurmak değil de bir sorunu lanse edeceğini düşünüp, bir tartışma başlayacağını düşünüp bu tartışmayı başlamadan bitirmek istiyordur. Durum böyle olunca ortaya bu iletişimsizlik çıkıyor. Tabii yeri gelmişken şöyle bir gerçeklikten de bahsetmek lazım. Taraflardan birisi savunma durumuna geçtiğinde karşı tarafın söylediği şeyleri çok fazla algılayamıyor. Beyin yalnızca %30'luk kısmını algılıyor. %70'lik kısmı yok. Çünkü o esnada karşıdan gelecek cümleleri veya yöneltilecek soruları planlamasını yapıyor, vereceği cevapları düşünüyor. Buna bazen ön yargı sebep olabiliyor ya da geçmiş tecrübeler sebebiyet verebiliyor. Tabii karşı taraf da emosyonel olarak kendisini kapatıyor. Bu da büyük bir soruna neden oluyor. İletişimsizlik. Evet, şimdi 3 kurtarıcı yönteme geçebiliriz. İlk kuralımız: bekle ve cevapla. Karşınızdaki insan size bir yanıt verdiği zaman önce bekleyin, birkaç saniye düşünün, daha sonra yanıtlayın. Hemen yanıt vermek zorunda değilsiniz. Siz orada yarış yapmıyorsunuz. Oradaki amacınız iletişim kurmak, tartışmanın bir kazananının olması değil. İkinci kuralımız: göz teması ve mimikler. Bazen bazı düşüncelerimizi, duygularımızı biz dille Aktarmasak bile o an yüzümüzün şekli karşı tarafa cevap verir zaten. Karşı tarafı dinlerken kendimizi kapattığımız zaman karşı tarafın da kendini kapatmasına sebep oluruz. Bu sebeple mimiklerimizle karşımızdaki insanı anladığımızı onaylamalıyız. Göz teması kurmak çok önemli. Ve geçtik üçüncü kuralımıza. Yansıtma kuralı. Yani karşımızdaki insanı dinlerken örneğin bir cümle söyledi. Yani böyle söylemek istiyorsun şeklinde bir yansıtma yapmak. Bu aynı zamanda yanlış anlaşılmaların da önüne geçecektir. Bazen karşımızdaki insan farklı bir şey söyler. O içinde bulunduğumuz duygu durumun etkisiyle bizler yanlış anlayabiliriz. Ama bu yansıtma tekniğini uyguladığımız zaman karşı tarafı yanlış anlama ihtimalimiz varsa bu da sıfıra inmiş oluyor. Yani karşı tarafın bunu düzeltme imkanı olmuş oluyor. Peki siz bunları yapmanıza rağmen, tüm kuralları uygulamanıza rağmen karşı taraf sizinle göz teması kurmuyorsa ve halen kendisini kapatmaya devam ediyorsa ne yapmalısınız? Böyle bir durumda tatlı sınırları çizmeyi bilmelisiniz. Karşı tarafa kendinizi izah etmeye çalışmayı bırakarak o an öfkeli de olsanız, heyecanlı da olsanız, hangi duyguda olursanız olun şu şekilde belirtmelisiniz. Bu konu benim için çok önemli ama görüyorum ki şu anda dikkatini verebilecek durumda değilsin. Senin de müsait olduğun bir zaman diliminde konuşalım. Ancak her şeye rağmen bu durum kronikleşiyorsa ve sizin içinden çıkamadığınız bir hale geliyorsa bu konuda destek almaktan çekinmemelisiniz. Bunun temelinde başka sebepler olabilir ve bunlar doğru desteği aldığınız zaman çözüme ulaşacaktır.